Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk Eylül, Eylül kolisini açacağız birlikte. O yüzden birlikte açmayı bekledim. Kolimi açmadım, sizinle birlikte açalım diye. Ne var ne yok, ne istemişiz birlikte göreceğiz. Şu şekilde kolimi açıyorum hemen. Her zaman şöyle, evet, her zaman heyecanla açıyorum. Acaba ne geldi? Hediyesi neydi? Ne istemişim diye merakla. Ee, bu Eylül'de de güzel ürünlerimiz, yeni ürünlerimiz olduğu için onları e, bekliyorum. Sizlere de onları tanıtacağım inşallah. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bu da nar paketimiz. Kolinin içinde nar paketi istemiştim. iki yüz milyonluk sipariş verdiğimizde otuz beş liraya geliyor. sekiz parça ürün. Muhteşem şey, kaliteli ve e, muhteşem hesaplı arkadaşlar. Bunu da anlatacağım size. En son nar paketini anlatacağım. E, bu bota, e, botanik saç dökülmeleri için ısırgan otlu şampuanımız. Bunun e, her türlü şeyi var. E, papatyalısı var, ısırgan otlusu var, lavantalısı var. E, her tür bitki özlü olanları var. Bu ısırgan otlu şampuanımız. Bu limon kolonyası, harika limon kolonyası seksen ekol, e, ekol, seksen ekolün içeriği, içeriğinde etanol katkılı. Bu da lavanta kokulu. Lavantayı da çok seviyorum ben. Bunlar hiç e, çantamızda ve evimizde olmazsa olmazlarımız arkadaşlar. Elde yıkama deterjanımız. Bulaşık deterjanı yani. Kusura bakmayın, biraz insan heyecan yapıyor herhalde. O yüzden antibakteriyel çay ağaçlı rolonlarımız yirmi dört saat etkili ter önleyici yani. Bu da antibakteriyel tüm e, yüzeylerde hijyen, şey, hijyen spreyli. Telefonunuzda, banyonuzda, lavabolarda, e, kapı kollarında, her türlü dışarıda ve evde her ihtiyacınızda acil yardımcınız sprey, e, dezenfektan ürünlerimiz arkadaşlar. Bunlar olmazsa olmazlarımız. İki tane istemişim. Yeni çıkan ürünümüz bunlar ayrıyeten. Merak ettiğim bir şeydi bu. Yeni çıktı. Yani kesinlikle eksik etmeyiniz diyorum size ısrarla.
Çay ağacı kremimiz bu da. Bunları ayrı ayrı tek tek özellikleriyle birlikte sizlere anlatacağım ileriki zamanlarda çektiğim videolarda. Bir evde olmazsa olmazlarımız arkadaşlar. Bu Doktor Cevdet Tuna'nın ürünleri bunlar. Double Lash yeni çıkan rimelimiz harika ve muhteşem. Takma kiprik etkisi yapıyor resmen. Bunların hepsini anlatacağım size. Bu da yine C vitamini. C vitamini şöyle, e, vitamin eksikliğimizi tamamlıyor. Çinko, demir eksikliği hepsi içerisinde barındırıyor. Biliyorsunuz şu an e, yemeklerimizde vitamin e, almak çok zor. Çünkü e, aldığımız besinlerden, gıdalardan gerekli vitaminleri alamıyoruz. Bunları ileriki dönemlerde anlatacağım sizlere ama çok önemli bu C vitamini. Bilhassa bu koronavirüsten dolayı en çok e, güçlü koruyucumuz C vitamini arkadaşlar. Bu da çavdarlı kahvemizi aç karnına içiyorsunuz. Sindirimi kolaylaştırıyor, bağırsakları çalıştırıyor, güç veriyor, enerji veriyor, tokluk hissi veriyor. Bunlar da ileriki dönemlerde anlatacağım içerek, uygulayarak. Bu da hindiba kahvemiz arkadaşlar. Hindiba kahvesi de yine aynı şekilde açlık, aç karnına içiyorsunuz. Gerek suyla için, gerek sütle için. Ben her ikisini de içebiliyorum. Siz artık tadını nasıl gelirse size bunları da anlatacağım arkadaşlar. Bunlar da tamamen zayıflamaya yardımcı olan ürünlerimiz. Bu da e, bu da ıslak mendil. Şöyle suya dayanıklı rimel, kalem bu şekilde e, başka şey maalesef kurtarmıyor. Yan etki veriyor şey cildinize. Kipriklerinizi falan koruyor arkadaşlar. Bu da üç yüzün hediyesi. Parfümümüz, bayan parfümü çok güzel. Burada da yine kataloglarım falan var şu şekilde. Evet. E, şimdi nar paketimizi açacağım size. Nar paketini de hemen kısaca göstereyim arkadaşlar. otuz beş lira sekiz parça ürün. Şöyle. Zayıflama özlü biberiye e, kremimiz. El dezenfekta ürünümüz. Antibakteriyel, elin, e, evinizde, çantanızda kesinlikle gezdirin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu sigara içenler için diş macunumuz çok harika ve çok pahalı biliyorsunuz. Bak nar paketine koymuşlar arkadaşlar. Bu da el kremimiz. Muhteşem, içerikleri çok güzel.
İki tane el dezenfektanı göndermişler. İki tane dezenfektan çok güzel. Tanesini ister on beşten ister on liradan satın. Bu da e, gül sabunumuz. Bu e, gülün biliyorsunuz cildimize çok güzel etkisi var. Kesinlikle e, harika cildinizin güzelliği için. İki tane de ojemiz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. E, bu da nar paketimiz sekiz parça ürün. Tekrar hatırlatıyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi akşamlar, hoşça kalın.